Biraz önce e, burada e, çömlek yapan Ramazan Bey'le görüştük. Ramazan Bey'in çocukları yanımda benim şu anda. İsmini alabilir miyim?
Ramazan.
Senin ismin? Şimdi Ramazan, e, Ramazan'ın oğlusun sen.
Erhan'ım.
Eren'in oğlu Ramazan'sın. Ramazan tamam, karıştırdık galiba. Şimdi Eren, e, babanın yaptığı işi görüyorsun. Biraz önce kazancı da gör- konuştuk. Yani bir hayli iyi gelir elde ediyorsunuz. Öyle mi?
Evet.
Evet. Peki sen bana dedin ki ben bu işi yapmayacağım dedin. Öyle mi?
Evet.
Neden?
Ya çünkü bu iş ağır, bir de sürekli çalışmak zorunda kalıyoruz. Bir de bu işi yapmaktansa şehirde gidip insan hayatı kurtarmak istiyorum ben. Doktor olmak.
Şimdi doktor olmak güzel bir şey de doktor olmazsan bu işi devam ettirmez misin? Ettirmezsin. Yani orada bir iş bulur çalışırsın.
Evet.
Evet. Ee, neden öyle Eren? Ram Neden? Konuş konuş konuş.
Ya şu- çünkü e, sağlık durumundan sigortamızı düzenli yatıramıyoruz.
Ya iyi gelir elde ettiğini söylüyorsunuz. Nasıl sigortanızı yatıramıyorsunuz?
Yatıramıyoruz.
Yatıramıyorsunuz.
Yatıramıyoruz.
Ee, seni görüyorum gerçekten sıhhatlisin. Ama ben kadınları gördüm. Yani kırk yaşında kadınların bile son derece ağrıların olduğu, belinin ağrıdığı, omuzların ağrıdığını biliyorum. Ee, acaba çocuklar annelerinden mi etkilendiler?
Tabii benim eşim var mesela. Şu anda her tarafı ağrıyor. otuz beş yaşında her tarafı ağrıyor.
Sen bilhassa annenin böyle durumundan dolayı mı böyle bir tavrın var ya da düşüncen var?
Yo. Ya ben şimdi böyle bir ara sıra çalışıyorum. Omuzlarımda ağır oluyor. O yüzden bu iş çok ağır. Normal.
Senin ismini alabilir miyim?
Ertan.
Ertan sen ne düşünüyorsun? Sen kaç yaşındasın?
Ben de böyle düşünüyorum.
Kaç yaşındasın?
Dokuz.
Ya sen de burada durmayacaksın. Bu işi yapmayacaksın. Peki. Ee, bu işte çömlekçiliğin ya da yapılan işlemlerin on sene on beş senesinin çok e, sıhhatli olmadığını görüyoruz.
Evet.
Efendim e, çekimlerimiz devam ediyor. Şimdi yanımızda bir hanımefendi var. İsminizi alabilir miyim?
Ülviye Taşkın.
Ülviye Hanım, ne yapıyorsunuz şu anda?
Cila yapıyoruz.
Acila dediniz kaçıncı safhası? Bundan sonra ne olacak en azından?
Bundan sonra pişecek.
Pişecek.
Evet.
Yani pişirmeye götürüp pişireceksiniz bunu.
Evet.
Peki bir şey daha sorayım. Siz e, bir kadın olarak sanıyorum evinizin önemli geçimini sizler temin ediyorsunuz bu işle.
Evet.
E, normal olarak ayda ne kadar geliriniz olur? Üç aşağı, yani tamamen olmasa bile tahmini bir rakam.
Bir milyar falan.
Yani siz evinize bir milyar katkı sunuyorsunuz.
Evet.
Şimdi e, bir de şey var. E, bu kadınla ilgili yeni bir yasa çıktı. Onda bilgin var mı?
Hayır.
Ailenin korunması ve kadını şiddet yasası var mı? Öyle bir haberin var mı abi şeyde?
Evet var.
Var. E, İstanbul'daki biliyorsun e, boşanmalar ve de bu tür davalar çok fazlalaştı.
Evet.
Sen bunu neye bağlıyorsun?
Neden bu insanlar İstanbul'da çok kavga ediyorlar? Refahları iyi, çok iyi yaşıyorlar filan da ne oluyor?
Ama da buna sordu.
Şiddetli geçimsizlik olsaydı.
Ne, neden ama neden? Sence neden? Mesela sizin de böyle şiddetli geçimsizliğiniz oluyor mu?
Nedenleri para fazla geliyor onun için.
Köyde genelde ama sizin özel olarak sormuyorum. Köyde genelde böyle bir geçimsizlik oluyor mu?
Olur olmaz mı aile içinde? Olur.
Olur ama siz gidip yani böyle boşanacak kadar, karakola gidecek kadar.
Olursa o kadar olmaz tabii. Onun eşi de bıraktı gitti, tam insanına sordum.
Öyle mi?
Ne diyeceğim bile.
Onun için tutuldu o.
Ben tabii durumu ben bilmiyorum ama
O da kayınpederi.
Evet.
kim kayınpederi? Öyle mi?
Bu gelinin kayınpederi o.
Senin olur mu bunu bıraktın?
Bıraktı gitti bunu.
Buradan
Başka birisiyle.
Konuş konuş konuş, ses alıyoruz.
işte durun demin
Çocuk çocuk var mı?
Var var.
o çektiğin Batuhan vardı ya.
Var.
Benim evdeki. İşte o
Evet.
O benim oğlum işte.
Batuhan benim torun.
E ama söylemedin ha.
O benim oğlum.
Söylemedin.
İşte orada şey yaptık beraber.
Hani gemici dediğin mi?
E, yukarıda yeme yemek yerken evde beraber çektik ya bizim hanımla
Gemici damadı.
on üç yaşında oğlum, on üç.
beraber fotoğrafını on üç yaşında. İşte o çocuk o.
on üç yaşında oğlum.
Siz yani geçiminizi bu şekilde çocuğunuza da bakıyorsunuz.
Evet, ben annemlerin yanında kalırım.
Bu annesinin
Annen kalıyorsun.
Evet, annemin babamın yanında kalırım.
yanında kalır. Bizde bir sorun yok aramızda, yine aynı devam ediyor.
Annemin babamın yanında kalırım.
Sade çocuk
Başkasıyla gitti.
Evet.
başkası.
Peki ben e, kusura bakma özel hayatınızı bilmiyordum. Özür dilerim. Yani aslında konuşmak istemezdim.
Yok yok yok. Yok.
Biraz tutuldu gelin de onun için şey yaptım, ben de açıklamak zorunda kaldım.
Evet. E, yaşınız kaç? Özür dilerim.
otuz beş.
otuz beş yaşındasınız. Ağrılarınız falan var mı bu işi yapmaktan dolayı?
Olur, zaman zaman olur. Yorulunca.
Efendim e, ben aslında şehirli kadınlara seslenmek isterim. Şimdi en ufak şeyde şöyle söylüyorsunuz siz. Biz evimizi geçindiremediğimiz için başka bir iş yaptığınızı söylüyorsunuz. Hani evi geçindiremiyorum, çocuğu geçindiremiyorum, sekiz yüz lira da yetmiyor deyip başka bir iş yapıyorsunuz ya. E, bunu bir ya, bile yapanlar biliyordur. Onlara hitap ediyorum. Bakın e, çocuğuyla kalmış ama işte burada geçimini temin etmek için çalışıyor ve de hiç de sıkıntılı değil.
Yok o, o
Son derecede özgür, kendini de ifade edebiliyor ve kimseye karşı da ezikliği yok.
yok.
Sizi tebrik ediyorum.
Bugünümüze şükür.
Tebrik ediyorum sizi.
Yok.
Biraz önce bir hanımefendiyle konuştuk. Bir başka hanımefendiyle konuştuk. İsminizi alabilir miyim?
Meryem Taşkın.
Meryem Hanım, e, siz ne yapıyorsunuz?
Biz de kalayını yapıyoruz, sırrını.
Kal- Evet. Şimdi sır dediğiniz yine aynı topraktan yapılan bir şey değil mi?
Aynı topraktan son aşaması bu. Bundan sonra bir pişirmesi kalıyor.
Pişireceğiz ve biz onları kullanacağız.
Evet.
E, sizin de maddi olarak katkınız var tabii.
Tabii.
Ben eşinizin de yardım ettiğini gördüm. Eşiniz midir?
Beraber işimiz, beraber yapıyoruz tabii, beraber
Evet. Eşin de yardım ediyor size.
Biz Bilecik Osmaneli'de duruyoruz.
yapıyoruz.
Biz buraya yazlıkçı olaraktan geliyoruz.
Gel gel.
Ee, şöyle görüyor musun abi otur buraya.
Biz yazın yazın geliyoruz.
Görüyor musun onu da?
Tamam. Şimdi gördüm.
Görüyorsun. Şimdi çok uzağa gittin sen be.
Evet.
Şimdi e, hanımefendinin eşi.
Değil.
Görüyor musun abi?
Evet, evet.
Ee, biraz önce bir şey söylediniz. Siz sürekli burada kalmıyor musunuz?
Yok, sürekli burada kalmıyoruz. Biz yazlıkçı olaraktan burada kalıyoruz.
Yani gelince de boş durmuyorsunuz.
Her yaz geliyoruz.
Her sene geliyoruz.
Bu işi yapıyoruz.
dört beş ay çalışıyoruz, gidiyoruz.
Ha, dört beş ay dediğinizi yani bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek kadar malzeme yapıyorsunuz.
Evet, yapıyoruz.
Sonra orada yiyorsunuz.
Orada yiyoruz. Emekliyiz kendimiz.
Emekliyiz ama bunda yan gelir.
Sen de mi emeklisin?
Yok.
Hayır.
Beyiniz emekli.
Değil.
Bir emekli maaşı olsun, bir de buradan gelir. Vallahi gerçekten siz çok akıllı hareket etmişsiniz.
Evet.
Ya şimdi akıllılıktan ziyade çocuk ev verecek. Oğlan, oğlan ev verecek.
Nişanlı oğlumuz var. Düğün yapacağız.
E mecburen katkı bir aylıkla olmuyor ki.
Emekli aylığıyla olmuyor. Buradan bir katkı yapıyoruz.
Orada eviniz kendinizin ama.
Kendimizin. otuz yedi senedir orada duruyoruz.
Vallahi ya çalışkan insanın hali başka oluyor ya.
Her sene geliriz biz.
Yani
Her sene geliriz, böyle üç beş ay çalışırız, gideriz.
hem de bir tatil yapmış gibi.
Evet, hem de bir...
Yorulursunuz, ondan sonra da şehirde sefasını sürersiniz paranın, değil mi?
Evet.
Çok güzel. Efendim bundan sonra pişirme aşamasına gideceğiz. Hep birlikte. E...
En son pişirmesi bundan sonra artık.
Peki ben kadın olarak size sorayım. Biraz hanımefendiye de sordum. Siz de bu şiddet yasasını falan biliyor musunuz?
Vallahi biz görmedik. Allah'a şükür öyle bir şey ama
Çevrenizde var mı?
çevremizde de pek yok.
Yok. Yani bu tür olaylarla şey yapan, karşılaşan insanlar, kadınlarımız çok fazla yok.
Yok, bizde yok.
Siz mi uyumlusunuz, erkekler mi uyumlu?
Yani bizim şöyle...
Vallahi biz beraber anlaşıyoruz, bilmiyorum. Birbirimize uyum sağlıyoruz biz. Hiç geçimsiz olmadık Allah'a şükür. Çocuklarımız var, onlar da öyle evli, oğlumuz kızımız var. Bunlarla da ilerler.
Efendim bir şey söyleyeyim. Ben geçen e, Alaşehir'de bir program yaptığımızda yoğurt yapan kadınlarla görüşmüştük. Orada hanımefendinin biri şöyle söylemişti. İstanbul'da ya da şehirdeki insanlar boş kaldıkları zaman birbirine sarıyorlar demişti. Ee, sanıyorum burada sarmak için zaman olmuyor. Çalışıyorlar.
Yok yok, öyle birbirine saran yok.
Evet, evet.
Çalışıyorlar ve birbirini sarmıyorlar. Orada demişlerdi kocamızla çok sık sık görüşmüyoruz. Ama buradakiler farklı. İşte burada gördüğünüz ortamdan sonra şehirde e, beyefendi ve hanımefendi bu yaptıklarını sefasını sürecekler. Teşekkür ediyorum sizlere. Çok sağ olun.
Bir şey değil.
Biz teşekkür ederiz.
Ses yok.
Biz de teşekkür ederiz.
Şimdi efendim e, çömlekçiliği biz size anlatmaya çalıştık. Daha doğrusu e, bayanlar anlatmaya çalıştı. Son aşamasına geldiğimizi söylediler. Yanımızda da bir arkadaşımız var. Önce seni tanımak istiyorum.
Süleyman Tuna.
E, Süleyman Bey, ne yapıyorsun şu anda?
Pişirme yapıyorum.
E, bu pişirme aşamasından sonra yaptığınız başka bir işlem var mı?
Hayır, yok. Satışa veriyoruz işte.
Ş- şöyle diyelim istersen. Tamamen doğal olarak yapıldı bu, değil mi? Yani bir katkı maddesi olmadan yapıldı.
Hayır, hayır, hayır.
Şu anda yapılan da odunlardan yapılıyor, yine katkı yok.
Yok.
Yok, katkı yok.
Peki ben şöyle bir şey söylesem, e, bu kadar ürün bir kişinin mi?
Tabii bir kişinin. Bir kişinin.
E, bu kadar mal tahmini ne yapar? Kaç para yapar tahmini olarak?
Şimdi şu anda piyasada on altı lira takımı.
on altı lira. Kaç takım var burada?
Evet. Burada iki yüz takım mal var.
iki yüz takım var var. Şimdi efendim son aşaması burası. Bundan sonra e, biz mutfaklarımızda bunu göreceğiz ama sizin bildiğiniz gibi artık bu fakirin filan malzemesi değil. Bu artık elit ve zengin tabakanın malzemesi.
Tabii.
Yani e, bir devir değişti. Eskiden fakirler bu çömlekleri kullanırdı, artık zenginler kullanıyor. Siz zenginlere hitap ediyorsunuz.
Ya o kadar da değil yani. Kendi bedenimizce ancak kendimizi idare ediyoruz yani.
Peki yaptığınızın bedelini aldığınızı düşünüyor musun?
Allah, Allah düşünmüyorum. Düşünmüyorum yani.
Ama köyünüzün durumunu ben biraz önce görüştüm. Herkesin belli bir geliri var, belli bir e, yani geçim kaynaklarını temin etmişler.
Evet, evet.
Sıkıntınız yok.
Yok, şu anda yok.
E, Kınık köyünde aynı şeyleri duymadık. Gökeyüp'te de aynı şeyi duymadık. Onlar sıkıntılı olduklarını söylediler. Geçim zorluğu olduğu söylediler. Ama bu köy gerçekten e, bunu iyi değerlendiriyor. Her ne kadar Süleyman e, değerlendiremiyoruz demiş olsa bile ben e, değerlendirdiklerini düşünüyorum. Çünkü kadınların yüzleri gülüyor. Kadınların yüzü gülüyorsa evet, buraya para giriyor demektir.
Doğru. Doğrudur, doğrudur.
Peki.
Doğrudur. Şimdi namı kör gelmek de doğru değildir yani.
Evet.
Allah'a şükür karnımızı doyuruyoruz ama dediğin gibi fazla bir şeyimiz yok yani.
Evet.
Eziyeti çok.
Şimdi ben e, veda etmek istiyorum. El sallayalım mı kamerayı?
Tabii.
Evet. E, buradan e, değişik bir zamandan sizlere seslendim. Umarım bir başka yerde, bir başka zamanda tekrar size sesleneceğim.
İnşallah.
Uğurlar olsun.
İnşallah güle güle.